Yeter! Ey zulmüne duçar olduğum! Zihnim işgalinle perişan senin. Hazanı yaşadı baharda ömrüm, zehrin kursağımda bir nişan senin. Altüst ettin aklım, fikrim kördüğüm, yüreğime inen o ferman senin. Ruhumda gedikler kelepçe izi, kan sızar ufkumda mehtap yıldızı. Hicrana saldıkça elim kem sözü, bağrıma vursa da korkunç bir sızı, yolumda bulduğum her diken senin. İzbe mekanlarda acılarla ben, doğuştan ayrılmaz yoldaşız zaten. Hisler iki büklüm, işkencede ten, beynimi zonklatan o çıban senin. Efsunlu alemin cilvesi mi bu? Bir ömür bin çeşit eziyet dolu. Hayatın sınavdır an be an senin. Dönüyor dişliler çark işlemekte, tezgahın sunduğu her imkan senin. Sürmez sonsuza dek bu devran senin. Zihnim işgalinle perişan senin. Zehrin kursağımda bir nişan senin. Yüreğime inen o ferman senin. Yolumda bulduğum her diken senin. Beynimi zonklatan o çıban senin. Hayat sınavdır an be an senin. Tezgahın sunduğu her imkan senin. Sürmez sonsuza dek bu devran senin.
Bu devrana, bu devran, bu devran, zalim bu devran, taşımaz yükümü bir garip kervan, harap etti beni, eyledi viran. Bu devran, bu devran, zalim bu devran, taşımaz yükümü bir garip kervan, harap etti beni, eyledi viran.